Hepinize tek tek teşekkür ederim. Biz göreve gelirken 600 liraydı huzur hakkımız. Şu anda yine 600 liraya olarak bırakıyoruz. Buraya gelecek arkadaşlar huzur hakkı düşünerekten gelmesin. Buraya görev yapmak için gelsin. Ben bunu istiyorum arkadaşlardan. Bak ben 3 seneden beri bir kuruş zam yapmadım. Aynı şekilde aldığımız gibi devam ediyoruz. Ve ben aday değilim şu anda. Hiç de niyetlenmedim ikinci dönem aday olmak için. Yeni gelen arkadaşlarımıza yolunu açmak için yalnız şunu söylemeden geçemeyeceğim. Lütfen görev yapacak arkadaşların önünü kesmeyelim. Benim önümü kestiler. İlk başta da su olayında bana izin vermediler. Ki yönetimde birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız tek tek dükkanlarına gittiğim halde bana izin vermediler. Ben de ne yaptım? Arkadan geçirdim suları. Öbür dükkanlardan geçirdik sağ olsun. Ne oldu? 3-5 bin lira fazla harcadık ama yine verdik. Herkesin suyunu verdik. Herkese de hizmet ettik. Hiç kimseyi ayrı etmedim. Bu konular kahvelerde, büfelerde konuşulacak konular değildir. Burada bizim yönetimimiz var. Gelirsiniz, buradan bizden bilgi alırsınız. Hani herkes bizim gibi 3 senede bir bıraksın görevi, yeni gelecek arkadaşlara devredelim. Ki herkes öğrensin paranın nasıl yenildiğini. Şimdi büfelerde söylüyorlar, yok sanayinin parasını yiyorlar, yok şunu yiyorlar, yok bunu yiyorlar. Arkadaşlar biz burada 1 lira para yemedik. Yemediğimiz gibi cebimizden harcadık. Ne yemeğe gittik? 3 senede 3 sefer yemeğe gittim. Bugün bir yemek gittiğimiz zaman yönetim kurulu olarak en aşağı ödeyeceğimiz para 10 bin lira. Düşün 12 ayda yapar 110-120 bin lira para. Ve biz bu parayı sanayi için harcadık. Sanayide güzel şeyler yapılır. Yeter ki harcamasını, yapmasını bildikten sonra her şey olur. Yeni gelen kardeşlerime de bunu tavsiye ederim. Kesinlikle kimseyi ötelemesinler. Bir de yandan karışanlar var bu işler için. Sanayiyi bölmek isteyenler var. Lütfen bunu yapmayalım. Hepimiz birbirimizi evde çoluğumuzu çocuğumuzu görmediğimiz kadar burada birbirimizi görüyoruz. Ne lüzum var ya, te alt tarafı. Te ben 3 sene yaptım. Ne oldu? Bıraktım gidiyorum. Ama takdir edersiniz ama etmezsiniz. Benden sonra gelecek kişiler de aynı şekilde yapsın. Her 3 senede bir bu değişsin. Kimse kimseye laf etmesin. Herkes öğrensin bakalım burada nasıl yöneticilik yapılıyor. Öyle kahvelerde şurada burada konuşmakla bu işler olmuyor. Söyleyeceğim bu kadardır. Herkese çok teşekkür ederim.
Hepinizden özür dileyerek affımı istiyorum. Hepinize hakkım helal olsun. Eğer sizi üzüleyerek, bilmeyerek, üzerek bir suç işlediysem hepinizden tek tek özür dilerim. Saygılarla, iyi günler.